Öğretmenim, sizin gibi meslektaşız. Ee, ve numerolojiden bahsettiniz. Ee, öğrencilerle ilgili e, onların karakterlerine daha iyi yaklaşabilmek, kendi çocuklarınla e, daha güzel bir farkındalık yaratabilmek için böyle bir eğitim sanıyorum veriyorsunuz.
Evet, veriyorum.
Yakında böyle bir eğitim var mı?
Hı hı. Hem eğitmenim hem de numeroloji de yapıyorum. Yakında e, ay sonunda var. Aslında evet, yılın son e, temel numeroloji eğitimim olacak. E, yeni yıla özel de çok güzel bir indirimli, yüzde kırk dört indirimli açıkçası.
Hı hı,
Yani böyle bir niyetiniz varsa fırsatı kaçırmayın.
hı hı,
Üç günlük bir eğitim. E, tabii burada içeriğini yine şeyde paylaşırım.
hı hı,
Duyurular kısmında da paylaşırım. Konular nedir diye. Ama Instagram adresimde de yer alıyor şu an. O hesabımda da şu an yayında. Gerçekten e, temel çok çok kıymetli. Siz de öğretmen kökenli olduğunuz için numeroloji aslında çok e, büyük bir derya deniz alan. Çok güzel bir ilim. E, ben ne kadar eğitmen de olsam hala devam ediyorum. Çeşitli hocalardan yine eğitimlerime devam ediyorum. Çünkü e, tadına vardıkça daha da neler olabilir, daha neler mümkün.
hı hı,
E, İleri teknik numerolojide çok hesaplamalar var. Çok çok hesaplamalar var.
hı
Yani siz bir tarih söyleyin, o tarihle ilgili birçok konuda size yorum yapabilme. Yani bu bir fal değil, tamamen hesaplamalara dayalı olarak çıkan sonuçlar oluyor. Muhteşem bir ilim. Ama temel numerolojide de ilk önce rakamları, yani harflerin rakamsal karşılıklarını, bu rakamların tipoloji diyoruz.
hı,
Titreşim ve enerjilerini öğrenme durumları, bunlar çok çok kıymetli. Bunları öğrendikten sonra kendini analiz etme. Ben kimim sorusuyla kendi enerji merkezlerinden bahsediyoruz. O yet, e, numeroloji dokuz tane çakradan bahsediyor. Bu enerji durumlarımız. Yani hangi çakran dengeli, hangisi karmada, hangisi blokajda, hangisi dengelenmesi gerekiyor gibi hesaplamalar doğrultusunda bunlara da ulaşabiliyorsunuz. Konularınızı görebiliyorsunuz. Eksik konularınız ne? Fazla konularınız ne? Ya da imtihan diyoruz ya, aa imtihan demek bundan.
hı
Enerji merkezi düzgün olmayınca her ne kadar ben fiziksel bedenime yatırım da yapsam ama enerji bedeni diye oraya da yatırım yapmam lazım. Orası da dengeli, kan akışı gibi. Enerjim de düzgün bir şekilde kan akışı gibi aktığı zaman ben ruhum, bedenim ve zihnim tam bir bütün şekilde dengeli olabiliyorum.
hı,
Yani numerolojide bunları tespit edebiliyorsunuz. Artı dokuz senelik döngülerden bahsettim. Bu eğitimde bunları da anlatıyorum. dokuz senelik döngülerde hesaplama yaparak kendiniz hangi döngüdesiniz onu görüyorsunuz. Artı bu dokuz senelik döngüleri detaylı bir şekilde görüp işte meslekler konusuna değiniyorum.
Yaşam amacı rakamına göre hangi mesleklerde başarılı olabiliriz ya da oluruz gibi, değil mi? Acaba şu an yaptığım me- meslek acaba gerçekten benim yaşam amacıma uygun mu? Yani bununla ilgili temel numeroloji eğitimi çok kapsamlı bir şekilde üç gün boyunca dolu dolu e, günün sonunda bir analiz yapabilecek seviyede oluşuyor. Hem kendinizi hem de çevrenizi. İlk önce aile. İlk önce her zaman ben şunu derim. İlk önce ben iyisi olacağım. Sonra ev iyisi olacağım. Sonra el iyisi olacağım.
Hı hı.
Ben her zaman bütün eğitimlerde bunu bahsederim.
Evet.
Biyoenerjide de ilk önce ben. Ben kendim enerjimi düzelteceğim. Enerji merkezlerimi kendime çalışacağım. Kendim düzeldikten sonra o yirmi bir günlük sürecimiz var. Biyoenerjistlerim biliyor. O süreçten sonra evdekilerine çalışacağım. Onların da enerjilerimi toparlayayım. Evimi de bir toparlayayım. Ondan sonra dışarıdakilerine uygulayıcısı olduğun için dışarıdakilerine seans yapabilirsin gibi. Böyle böyle yapıldığı zaman inanın e, gerçekten ilk önce kendi evinizin düzeni değişiyor. Ben numerolojiden sonra çocuklara yaklaşım tarzım değişti en basitinden kendi çocuklarıma. Karakterlerini bildiğim için eşimi de yönlendiriyorum. Bak diyorum ki iki tane çocuğum var. İkisinin numerolojileri apayrı analizleri. Bak diyorum ki kızımıza böyle davranmamız lazım, oğlumuza böyle davranmamız lazım. Çünkü yapacak bir şey yok. Enerji merkezlerini bu çocuklar bunları barındırıyor. O rakamın enerjileri var alanlarında.
Hı hı.
Ne yapacağız? Böyle olunca ne oluyor? E, şükürler olsun kolaylık frekansında olabildiğince az çatışmayla ilerleniyor. Yani hani biz eğitimde diyoruz ya farklı çoklu zeka diyoruz ya.
Denge oluşuyor. Hı hı.
Sanırım e, bunlardan bir tanesi zaten e, numeroloji şöyle söyleniyor. Sayı bilimi olarak geçerken insanın kendini tanıma yöntemlerinden bir tanesi olarak geçiyor. Hep diyoruz ya kişilik testleri diyoruz. Hatta şu an günümüzde el okumalar var. El okumalar diyoruz, değil mi? Numeroloji analizi de bunlardan bir tanesi. Hep ben kimim sorusu soruyoruz ya.
Bu e, oku- okullarda ders olarak konulmalı bence.
Kesinlikle hemfikirim.
Güzel olur, çok güzel olur.
Hemfikirim. Yani
Çocuk da kendini tanır, öğretmen de nasıl davranacağını bilir. O zaman yani sistemi e, taşlamaktansa kendimize çeki düzen veririz. Çünkü sürekli sistem bozuk, sistem bozuk diyoruz. Ama elimizin altındakini biz kıymetini bilirsek ne, nerede soğuk demiri dövmektense elimizdekini değerlendirmiş oluruz. Çok güzel olurdu. Ha, böyle bir çalışma varsa harika olur.
Yani ben olabildiğince yayma taraftarıyım. Hatta onu çocuk numarası diye ayırdım bile. Yani detaya girmeden, çok enerji merkezlerine girmeyip çocuğun yaşam amacını bilip meslekler yönlü ve e, çocukluk yaşantısı neler yapılması gerekiyorla ilgili e, paket tarzı bir çocuk numarası e, eğitimi bile açtım yani. Hatta Allah nasip ederse iki bin yirmi beşte yine devam edeceğim. Yani böyle böyle hatta ilerle vakit bulamıyorum.
Hı hı.
Biraz e, Şey, şirketle ilgili işlerim de yoğun oluyor ama şükürler olsun iki bin yirmi beşte güzellikler gelecek inşallah diyoruz.
Hocam Milli Eğitim Bakanlığı'na el atın bence, şöyle bir <laughs> dilekçeyle falan başvurun.
<laughs> Sonra okullara yani gitme taraftarıyım. Aynen öğretmenlere, yani öğretmenlere bilinçlendirmek yönü.
Süper olur.
Bakınız böyle bir e, ilim var. Tanıştırayım sizi. Eğitimini vereyim size iki gün. Yani kolay, yani o kadar zor değil. Yeter ki iste. İstedikten sonra ve inandıktan sonra eğitim almak da kolay değil mi? Bunu uyguladıktan sonra pratikler yaptıkça, bazı tabloları pratiği yaptıkça yaptıkça oturacak.
Evet, evet.
O zaman bakış açınız, akışınız değişecek. Hem kendinize hem çevrenize.